Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram üzerinde ne yaparsak reklam hesabımız kapatılır ya da kısıtlama alır ya da halihazırdaki reklam hesabımız kısıtlama aldıysa ne yaparsak çözülür. Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim ve çözümüyle ilgili birkaç bilgi paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, Instagram üzerinde ya da Facebook üzerinde reklam ilkelerine ve topluluk standartlarına uymazsanız Instagram reklam hesabınız kapatılabilir. Ee, basitçe birkaç örnek vermek gerekirse nedir bu ihlaller? Marka, yani size ait olmayan bir markanın satışı, ürünün satışı marka ihlali. Üçüncü taraf hak ihlaline girer. Bu da reklam hesabınızın kapatılmasıyla sonuçlanabilir. Bunun haricinde reklam hesabınız sadece reklam ilkelerine uymaktan ya da uymamaktan değil, topluluk standartlarına uymamaktan da kapanabilir. Nedir bu? Yine birilerini zedeleyici, e, hakaret içeren ya da birbirlerinin hakkını ihlal eden içerikler ve sözler paylaşmak da topluluk standartlarına aykırıdır. Yine reklam ilkeleri ihlalinden en çok yapılan birilerini etiketleyerek, birden çok sayfayı etiketleyerek reklam çıkmak ya da yönlendirme yapmaktır. Bu üçüncü taraf yönlendirmeye girer. Ya da kalitesiz düşük içerikler paylaşmak. Yani görsellerdeki ürünler de, yani sadece fotoğrafın netliği kalitesi değil, paylaştığınız ürünlerin ne olduğu anlaşılmayacaksa ya da hizmetin, bu kalitesiz içeriğe de girer ve bu da ilke ihlali olabilir, sayılabilir. Böyle birçok örnek görüyoruz çünkü. Peki bir şekilde reklam ilkelerine uymadık, topluluk standartlarına uymadık ve reklam hesabımız kapatıldı. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle e, izlemeniz gereken yöntem şu: halihazırda kapanan reklam hesabınızı açtırmak için Instagram'a bir talepte bulunmanız gerekir. Bu talebi bulunduktan sonra Instagram süreci değerlendirir ve reklam hesabınızı açma ya da açmama yönünde bir karar alır. Ve bu olumlu ya da olumsuz sonuçlanabilir. Peki ben reklam hesabım için bir değerlendirmede bulundum. Fakat e, bu değerlendirme sonucunda reklam hesabım kalıcı olarak kapatıldı. Bu korkmanız gereken bir durum değil. Çünkü kalıcı olarak kapatılan reklam hesaplarına yeni reklam hesapları entegre edilerek, yani yeni reklam hesapları tanımlayarak hali hazırdaki Instagram'ınız aynı şekilde kalacak şekilde ayarlanarak yine reklam vermeye devam edebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir profesyonel destek almanız gerekir. Bununla ilgili de ben videonun açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Destek almak isteyen arkadaşlara da yardımcı olurum.
Bunlar dışında bir de sıra dışı hesap hareketlerinden kısıtlanan reklam hesapları var. Yani bir reklam ilkesi ya da topluluk standartlarını ihlal değil de sıra dışı bir hareket sergilediği için kapatılan reklam hesapları var. Bunları nasıl açabiliriz? E, ya da bunlar neden kapatılır, ne yapmamız gerekir? Son gelen hesaplar merkezi meta güncellemesiyle e, reklam hesabınız otomatik olarak bazen e, bağlı olan Facebook'tan reklam hesabını çekebiliyor. Bu da sıra dışı harekete sebep olabiliyor. O yüzden benim önerim son gelen güncellemeyle artık telefonunuzda bir facebook ve bir Instagram hesabını kullanmanız olacaktır. Birden çok cihazda ya da aynı cihazda birden çok hesabı kullanmanızı önermiyorum. Bunun dışında birden çok kart ekleyerek ödeme çekemediğiniz, çektiremediğiniz zaman birden çok kart ekleyerek sistemi zorlayarak ödeme çektirmeye çalışmanız da finansal hareketlerinizi korumak amacıyla reklam hesabınızı kısıtlayabiliyor. Sıra dışı hareket olarak algılanabiliyor. Hatta bazen farklı konumlardan da giriş yapmanız özellikle gezgin arkadaşlar için sorun yaratabiliyor. E, maalesef son güncellemelerle Instagram'da sıkça sorunlarla karşılaşabiliyor insanlar. E, dediğim gibi dediklerimi yaptığınız halde sorununuz çözülmüyorsa e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Sorun çözümü kısmında destek sağlayabilirim. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki sosyal medya çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.